Merhabalar. Sıradaki komutumuz çember. Çemberi aktif hale getirmek için yine 3 tane yöntemimiz var. Bir tanesi oluştur menüsünün altından daire komutuna geliyoruz. Burada 5 tane alternatifli ihtimalimiz var. Bunların hepsini biraz sonra deneyeceğiz. Ya da klavyeden C tuşuna basarak merkez çap dairesi seçeneğiyle bir çember oluşturabiliriz. Ya da yukarıdaki menüden, şu an bende gözükmüyor ama muhtemelen sizin menünüzde gözükecektir. Tıklayarak oluşturabilirsiniz. Şimdi bu 5 tane daireyi nasıl oluşturacağımıza bir bakalım. En çok kullanılan ve kısa yola da sahip olan merkez çap dairesi, tıkladığımızda çemberimizin merkezini gösteriyoruz. Sonra faremizi hareket ettirdiğimizde bir pencere içerisinde çap değeri girdiğimizde ve Enter'a bastığımızda dairemizi oluşturuyoruz. İkinci ihtimalimizde iki noktalı daire. İki noktalı daire ile merkez çap hemen hemen birbirinin aynısı. Önce çapı gösteriyorsunuz. Sonra çemberin çevresinin geçeceği noktayı belirtiyorsunuz ve dairenizi oluşturmuş oluyorsunuz. Sonrasında 3 noktalı daireye geçelim. 3 noktalı dairede 3 tane nokta adı üstünde belirtiyorsunuz. Bir, ikinci noktayı belirttik ve sonrasında da dairemizi şu şekilde zaten görüyorsunuz, çıkıyor ortaya. Bir kere de farenin sol tuşuna tıkladığınızda çemberiniz oluşuyor. Son iki çember oluşturma yöntemimizde ise teğetler kullanılacak. O yüzden line komutunu aktif hale getiriyoruz. İki tane teğet oluşturacak, bize teğet imkanı verecek çizgilerimizi çekiyoruz. Sonrasında hemen dairemize geliyoruz. İki teğetli daireyi seçtiğimizde birinci teğetimizi işaretliyoruz. İkinci teğetimizi de işaretlediğimizde bakın çemberimiz ortaya çıkıyor. Son olarak 3 teğetli çemberimiz var. Birinci çizgimiz, ikinci çizgimiz ve buraya da üçüncü çizgimizi çekelim. Bunlar bizim 3 tane teğetimiz olacak. Oluştur deyip daireye girip 3 teğetli dediğimizde birinci teğet, ikinci teğet ve üçüncü teğetimizi işaretlediğimizde burada da çemberimiz oluşmuş olacak.